Hazırlanıyordu.
Modumuzu yakalıyoruz. Şöyle bir bize şey yapalım. Motosiklet kullanalım ya. Kaç gündür evdeyiz. Motosiklette bir çıkalım ya. Vallahi bismillah, hadi bakalım ya. Şöyle eldivenlerimiz ve şöyle kışlık. Kendisi kışlık olduğu için şöyle kapatır.
Nasıl? Fonksiyonlu mu? İyi mi?
Çok fonksiyonel.
İyi mi bari?
İyi iyi. Şöyle çekersin. Rüzgar gelmez. Sonra bismillah. Gidiyorum.
Hazırım. Uzun zaman oldu.
Ne canım?
Uzun zaman oldu.
Sen uzun zaman oldu değil mi?
Hı.
Bende de bayağı oldu ya. En son işte hasta olduğum gün geldim bununla. Ondan sonra binemedik işte hasta olunca. Köpek mepek çıkarsa korkma. Biliyorum bizim buralarda köpek var.
Üstüm rüzgar hissetmiyor biliyor musun?
He?
Üstüm rüzgar hissetmiyor.
Ne güzel.
Ceket iyi.
Ne güzel.
Yeni yerleşim yeri.
Bu on dokuz derece. Ne, yerimizi çek. Yeni taşındığımız yer. Gaymaş geliyormuş. Lidl geliyormuş.
Marketin olması bizim için iyi olacak.
Çok iyi olur ya Rabiş. İki tane büyük market. Söyle kardeş kalk gidek, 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 kalk gidek. Of. Evet sevgili dostlar, kayıtta mıyız?
Kayıtlıyım.
Sevgili dostlar, bugün hava on sekiz derece. Aralığın kaçındayız? Aralığın onu değil mi?
Bugün mü?
He.
Evet.
on Aralık'ta hava on sekiz derece. Tabii bunu fırsat bildik. Bir de güneş var. Ve son iki haftadır hava hep sisliydi. Sisliydi ve soğuktu. Enteresan bir gün. Çok güzel bir gün. Daha sıcak bir gün. O yüzden biz de bu bugünü değerlendirelim dedik ve scooter'ımızı aldık ve yollardayız. Bu vlogda sizlere ne anlatacağımı gerçekten bilmiyorum. Plansız bir şekilde çıktık. Yollardayız. Aralık'ta, Aralık ayında yazdan kalma ya da şöyle söyleyeyim, yaz demeyeyim, sonbahardan kalma bir günle ve gezimizle sizleri baş başa bırakıyoruz diyebiliriz. Evet Rabia Hanım, neler söylemek istiyorsun? Neler söylemek istiyorsun?
Vallahi seni zor duyuyorum desem. <laughs>
<laughs>
Aslında bu kask içi şey olsa çok iyi olur.
Yapalım o işi.
Birbirimizi duyarız.
Kayıtta, kayıtta mıyız?
Evet, kayıtta şu an.
Şimdi şundan bahsedeyim. Aklıma gelmişken şundan bahsedeyim. Kontra tekniğinden bahsetmiştik. Onu uygulamalı göstereyim hemen. Hızınız fark etmeksizin kırkla da gitsen olur. Bu yüzde de gitsen yaparsın bunu yani kontra tekniğini. yirmi ile gitsen yaparsın. Tabii onla falan gidiyorken yapamazsın. O ayrı mesele. Şimdi sen motosikleti bir anda sola ya da bir anda sağa yatırmak istiyorsan. Mesela şimdi örnek veriyorum. Şundan kaçacağım. Motosikleti sağa yatırmak istiyorum. Sağa gidiyorum, itiyorum. Motosiklet sağa gitti. Gördünüz mü? Hemen sağa doğru yatıyor motosiklet. Mesela şimdi motosikleti sola yatırmak istiyorum. Yatıramayacağım, araba çıkıyor. <laughs> Sola yatıracağım. Bakın sola itiyorum. Motosiklet sola gitti. Hemen ittiğim tarafa yatıyor. İşte bu kontra tekniği. Bunu çalışırsan, bak verdim kontrayı, sola gitti motor. Bunu çalışırsan zamanla zaten oturacaktır bu. Tabii her şey motosiklet üzerinde doğru bir şekilde tabii ki başta uygulayacaksın tekniği ama sonrası şu, zaman harcayacaksın.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Bilmem.
Hiçbir fikrim yok.
Bir yere kahve içmeye gidelim mi?
Gidelim. Gloria mı?
Bilmem.
Tamam. Buradan da çıkmayalı kaç gün oldu ha böyle.
Açını şey yapıyor muyum?
Adam indi la. He?
Açını şey yapıyor muyum?
Yo. Ne yapıyor musun?
Kapatıyor muyum aynanı?
Yo.
Tamam.
Biz yemek yemedik.
Aa, kahvaltı yapmadık biz.
Kahvaltı. <laughs> Ne yapalım?
Kahvaltı yapmadım, şimdi aklıma geldi.
Allah'ım burada o adam ya.
Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin burada, sevmiyorum onu ya. Nasıl bir dilencilik? Öyle dilencilik mi olur ya? Hacı hacı. Üşüyor musun?
Çekiyorum.
Üşüyor, üşüyor.
Üşüyor muyum mu?
He.
Üşümüyorum.
İyi. Evet dostlar, motovlog çekimlerimiz devam ediyor.
Adamın kaskı tam.
Bugün pazar ve güneşli olunca herkes kendisini sokağa atmış tabii. Aynı bizim gibi. Biz de motosikletle attık kendimizi dışarıya.
Şu an konuşuyor mu bilmiyorum.
Millet de arabasıyla çıkmış yani. Normal, doğal. Doğal, doğal yani. Doğal, doğal, doğal.
Acaba yemek yemeye nereye gideceğiz?
Şuradan şöyle herkesi geçen bir hareket yapacağım. Yani tabii ki geçeceğiz herkesi yani. Tabii ki herkesi geçeceğiz. Bisikletle geliyor yaya geçidinden ya. Öyle oluyor mu ya? Yasak, yasak. Yaya geçidinde elinde gitmesi lazım.
Kardeş, kardeş. Evet, asfaltlamışlar mı burayı? Böyle böyle.
Hı?
Şimdi aralara girmeyek mi? Adam kırmızıda geçti ya. Hafif rüzgar var ama tabii çok rahatsız etmiyor. Hava güzel. on yedi on sekiz derece bak. on sekizde başladık, on yediye düştü şimdi. Güzel güzel. Şöyle G L E'nin arkasında duralım. Aynen. Ne yaptın?
Ne yapayım? Bizi nereye götürüyor?
Kahve çekme.
Demedim mi açız diye?
Açız ama ya. Kahve de olmaz ki aç aç şimdi.
Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Kahvaltı yapmadık.
Nerede?
Bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok. O şeye mi gitsek? Hani şu o Bükreş var ya.
O ne be?
Bükreş yumurta.
Bükreş yumurta mı?
Heh.
Aa, şeydeki Centrovek'tekini mi diyorsun?
Hatırladın mı hani şey?
Centrovek'tekini diyorsun.
Çentruvek'te mi orası ya? Bilemedim ya.
Bana da şu kaskın önünü silelim, buhar yapıyor.
Silelim. Silelim. Ne, nereye gitsek Rabiş? Nereye gitsek?
Bakışının gittiği yere gidelim.
Oo tamam. Nereye baksak?
Bilmem. Nereye bakarsan oraya gidersin değil miydi o?
Öyle. Geç emmi geç. Geç emmi geç. Sana yol veririz. Emmi değilmiş. Ablaymış.
Hop çukuranzi. Kocaman çukur. Allah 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 Allah. Oğlum yol ver Tesla, yol ver Tesla. Tesla nasıl geliyor ya? Canavar gibi geliyor.
Gloria'da mozzarellalı bir şey vardı değil mi?
Ha onu mu yeriz?
Yiyebiliriz.
Hadi gel ona gidelim. Tesla da niye böyle katil gibi geliyor ya? O Tesla o vurmuş ya bir. Bak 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 Tesla'ya bak. Gördün mü ne yaptı bize Tesla? Hiç efendi değil. Hiç efendi değil. Ben zaten sağa geçecektim ya. Dur şimdi şu Tesla'yı bir daha geçeyim ben. Ben zaten sağa geçecektim Tesla'cığım. Korkutuyorsun beni ya. Çift motormuş ha. Çift motormuş. Tesla. Tesla gidiyor. Tesla'yı durdurabilene aşk olsun. Tesla'yı durdurabilene aşk olsun. Tesla fena.
Tesla mıydı o?
Tesla Tesla.
Oğlum daha kırmızı.
Kırmızıda geçiyorduk az kalsın. Arkadan öyle bir geldi ki Tesla. Sabretmedi hiç yani. Zaten ben ona yol verecektim.
Hmm.
Tesla işte ne yapacaksın? Hızlı hızlı bak bak durmuyor yerinde.
Otobüs amca var arkamızda.
Bak şimdi orada sola geçti. Bak sağ sinyal veriyor. Sol sol şeride geçti.
Aa.
Ha. Şimdi orada onun da önüne kıracak.
Tesla hataları.
Tesla hatalarını izliyorsunuz şu anda. Hazır mısın? Geç, gideceğiz, tutun.
Yok be, hatadan değil de adam.
Tutunuyor musun? Tutunsana. Tutunamadın mı?
Hı?
Tutunuyor mu? Gidiyoruz. Ha, tutun.
Tuttum oğlum geçin de.
Uyarımızı verdik. Hadi teyzeciğim. Hadi teyze. Hakikaten Tesla geçti teyzeyi. Bak nasıl gidiyor Tesla'ya. Sola döndü bile. Hıı. Şu Mini Cooper'lar da güzel aslında ya. Seviyorum bunları. Ama mini işte ya. Çok minik ya. Ama bu biraz da büyük ha. Tam mini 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 değil yani. Mini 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 değil. Duruyor mu? Ne yapıyor ya? Park etmiş. Allah kahretmesin. Oraya park edilir mi ya? Biz otobüs yolundan gidiyoruz şu anda. Yalnız çok komik yani. Şu anda adam yardırarak gidiyor. Adam yardırarak gidiyor. Aha. Gene önümüzde. Yani, yani o zaman senin yardırmanın hiçbir anlamı yok ki yani. Sen niye önüne geçmeyeceğim tabii ki bunun. Çünkü ne kadar saçma sapan sürdüğünün farkındayım. Ne kadar saçma sürdüğünün farkında olduğum için önüne geçmiyorum bu arabanın. O kadar yardırıyor, milletin soluna kırıyor, bizim solumuzdan geçiyor, bir tanesinin sağından geçiyor falan. Aha yine önümüzde. Ya trafikte ne gerek var yani?
Ne, neden yeşil plakalı?
Zaten trafik. Neden yeşil plakalı? Çünkü elektrikli araçlar Romanya'da yeşil plakalı.
Hmm, bilmiyordum.
Evet. Evet, evet Rabia Hanım. Yeşil plakalılar. Bak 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 gidi bak bak gidişe bak bak. Rahat durmuyor ya. Şimdi ileride yine denk geliriz. Biz de sola geçelim, burası bozuk. Adam bir solda bir sağda. Bir solda bir sağda adam. Şimdi ben mesela sabırsızlık yapıp da sağ tarafa geçmeyeceğim. O araya girmeyeceğim ya. İleride zaten karışacak ortalık, o yüzden sabırsızlığa gerek yok. Bak bu da mesela sağa doğru dönecekmiş zaten. Gerek yok ya. on saniye kazanacağız diye. Riske gerek var mı? Adrenalinse adrenalin. O ayrı mesele. Adrenalinse adrenalin.
Ama risk, risk almamak lazım. Oo.
Yaprak.
Yapraklar. Kış aslında kar olması gerekiyordu değil mi şimdi?
Ne? Nasıl?
Kar olması gerekiyordu şimdi.
E tabii canım, Aralık'tayız, ortasına gel.
Şu, şu an sonbahar gibi. Sanırım geç gelecek kar. Ya da gelmeyecek mi acaba?
Gelecek ya inşallah.
Hazır.
Hazırız kanks.
O kadar gazladım, ne oldu? Kırmızı yine.
Sanırsın hala Ekim Kasım'dayız.
Değil mi? Şimdi sağda bisikletliler var. Ben de diyorum ki o zaman sola, sola gireyim diyorum ben de.
Şuradan girmeyecek miydik? Yoksa o normal otoparktan mı gireceğim?
Aa doğru. Biz sağa gireceğiz değil mi? Doğru.
Evet kanks. Neyse.
İyi hatırlattın çünkü gelmişiz biz ya.
Hmm.
Biz gelmişiz. Ben de şu araya mı girsem diye düşünüyordum. Sayın seyirciler.
Mekan güzel, boş.
Mekan güzel, hoş. Kahveni iç, coş.
Bunu buraya park ediyoruz.
Şuraya da şöyle park eyleriz. Evet. Kahvemizi içmeye geldik. Herkese iyi sürüşler. Görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın.